Patron dingili satacaksın abi. Peugeot şasiyi hiç bozmayacaksın. Şasiyi satacaksın abi. Arka şapsı geçeceksin abi. Yok yok. Sen dur öyle.
Çıkart onu, öbürküne geçeyim.
Tamam.
Evet, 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 evet oldu. Tamam.
Dostum biliyorsunuz bu dördüncü kar yağdı aslında bizim tepelere. Benim olduğum, yaşadığım yere. Bu karın da artık son zamanları kar biraz zor bir kar. Offroad için zor bir kar daha doğrusu. Ama sonuçta hava çok öyle eksi 20'lere falan değil, eksi 1-2 derecelerde şu anda. Keyifli bir hava. Biliyorsun misafirlerimiz var İstanbul'dan. Akıncı Offroad. Onları ağırlıyoruz şu anda.
Bugün bir kar yağışı da vardı, başladı.
Evet, incece yağıyor. Sabaha karşı yağacağını düşünüyoruz. Ama işte yani cuma, cumartesi, pazar 3 gün bir kar yağışı gösteriyor. Sanırım yine 1 metre geçer diye düşünüyorum.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.